Tanrı Dağları'ndan herkese selam olsun. Ben Muammer. Kırgızistan'ın Göğbalası. Bilmeyenler için Göğbala, Kırgızca'da, Kırgız dilinde damat demek. Şu an Kırgızistan'ın yaklaşık dört bin rakımlı Sonköl bölgesindeyim. Burada yaz aylarında genelde bir üç dört aylık bir süreçte gelirler buraya, bozu öderler. İşte hani Kırgız çadırı, ota, yurt, artık herhangi birini diyebilirsiniz. Onları kuruyorlar. Geliyorlar buraya, kuruyorlar bozuları, çadırları. Turistler geliyor. Kalıyorlar burada. E, tabii şu an Ağustos ayının sonunda olduğumuz için maalesef havalar bayağı soğudu. Daha öncesinden Temmuz ayında gelmiştim birkaç sene önce buraya. Yine akşamları soğuk oluyordu ama gündüzleri ılık, sıcağa yakın oluyor. Burada kışlık kıyafet olmadan kesinlikle durulmaz, gezilmez. Gördüğünüz gibi karşı dağlar, bunların rakamı biraz daha yüksek. Tepelerine kar yağdı hepsinin. Şu an karla karışık yağmur inceden döküştürüyor. Burada atlar otlanıyor. Bunların sütünü sağıyorlar, kımız yapıyorlar. Bunların da çekimini yapacağım. Kımız yapımı, bu bozuyu kurulması, nasıl kuruyorlar. Hepsini tek tek inşallah sizler için çekeceğim, göstereceğim, anlatacağım. Kırgızistan'dan yani ne var ne yok, aklınıza gelen gelmeyen her şeyi burada çekeceğim. Sadece Kırgızistan değil, Allah'ın izniyle tüm Türk Devletleri Teşkilatı'nda bulunan bütün ülkeleri sırasıyla Kırgızistan'dan başladık. Allah'ın izniyle hepsini tek tek çekeceğim. Hep beraber gezip göreceğiz. Kafamda tilki, orijinal tilkiden yapılmış kuyruklu, böyle kuyruğu olan bir şapka. Yani bunlar olmasa gerçekten şu an kamerayı tuttuğum elim resmen dondu, buz tuttu. Çok aşırı bir soğuk var Ağustos ayında olmamıza rağmen. Bu tarafta gördüğünüz gibi bur- burada göl var. Sonköl bu gölün ismi. Bölge de buradan alıyor ismini. Yaz ayında bile buz gibi. Evet. Gördüğünüz bu Bozöy'de, çadırda. Bu gece burada kalacağım. Rüzgar da var. Büyük ihtimal belli oluyordur sesi. Bu arada burada telefon falan çekmiyor. Çekim sıfır. İletişim sıfır. Dış dünyayla tamamıyla bağını kopartıyorsun. Tam anlamıyla doğayla iç içe kalıyorsun. Kafanı dinleyebiliyorsun.
Akşam olduğu zaman havanın açık olduğunda Samanyolu'nu çok rahat görebiliyorsun. Çok güzel, çok rahat. Tam kafa dinlemelik. Muazzam bir yer. Mutlaka gelinmesi, görülmesi gereken yerlerden bir tanesi burası. Umarım sizler de bir gün gelirsiniz ve herkes buraları görür. Aşırı fırtına ve kar çoğalmaya başladı. Oo. Burada havaalanı varmış. Zamanında buraya havaalanı yapmışlar. Gördüğünüz gibi buradan böyle geliyor. Bayağı büyük bir havaalanı. Bu havaalanını burada zamanında çiftçilik yapıyorlarmış. Çiftçilik çok fazlaymış. Bu çiftçilik döneminde çekirge istilası olmuş, böcek istilası olmuş burada. Sırf bu ilaçlamayı yapmak için bu havaalanını kurmuşlar. Sovyet döneminde yapılmış burası. O zamandan bu zamana hala tabii kötü durumda ama uçak iniş kalkış yapamaz. Böyle pırpır uçaklar, teyyareler falan. O tarz uçaklar gelip gidiyormuş buraya. İlaçlama yapıyorlarmış. O dönemden kalma bir havaalanı. Buraya her sene çok sayıda turist geliyor. Yani şu an buraya gelirken bile bir sürü turist gördüm. Çok fazla turist geliyor buraya. Kırgız çadırı, bozoyu diyorlar. Kırgızistan'da bozoyu diye geçiyor. Kazaklar da otağı diyorlar, Türk yurdu diyorlar. Onda kalacağım. İçerisinde soba var. Yani Ağustos ayında soba yakılıyor burada. Yaklaşık birkaç saat önce çok fena bir kar yağışı oldu. Tabii şu an eridi. beş dakika içerisinde her yer bembeyaz olmuştu. Şu an hava biraz açıldığı için karların hepsi erimiş. Ama soğuk hala var. Çok soğuk. Hayvanlar genelde at, inek, bir de topoz dedikleri bir hayvan var. Bu topoz dedikleri eti çok lezzetli, çok yumuşak oluyor. Resmini koyacağım. Buraya bir yere resmini koyacağım. Kalacağım çadıra doğru gidiyorum. Çadırın içinde neler var neler yok. Hep beraber bir bakalım.
Немелеричи, папа, ууктарычы канча көп болсо ошончо чоң болобу дейт.
Эй, ошончо чоң болот. Бу да
Evet, ne kadar çok olursa o kadar büyük oluyormuş.
Evet.
Жүз башка чейин болот.
Evet.
Yüz başa kadar oluyormuş en fazla.
Жүз баш.
Yüze kadar.
Hı.
Yani mesela ortalama burası kaç metrekaredir?
Мурун неме?
Мояктын ичи канча метр болот примерно?
Монун ичи төрт метр болот.
Hı. Dört metrekare.
dört metre. Buralar koyun keçisi.
Койдун ичинен бул топостун жылы, эй.
Keçi.
Ee, Ne var bunu?
Текенин эчки, текенин немеси, жүнүн жыдытып туруп,
Ee, tekenin,
Keçi kılından.
жип жок алдында.
tekenin e, şey var ya, derisini.
He.
Терисин
He.
Derisinden yapıyorlar şunu. Baksana tek tek.
Şunlar keçinin derisinden
жип эмес.
Evet, bunlar ip değil yani.
böyle birbirine geçir, geçirerekten yapılıyor.
Aynen.
Evet.
E, tabii dışarımızda kar şu an.
Tabii dışarıda da kar yine bayağı bir erimiş ama
Yağıyor.
burası da mutfak oluyordu değil mi?
Aa, orası ayrıyeten çadır.
Burası da ayrıca işte yani malzeme koydukları, stok yaptıkları bir şey.
Aa, bak bak. Dört tane, dört tane ya on iki aya şey yapmışlar.
He. He.
Kuzey, güney, batı, şey
Бул кварталы үч айдан. Ошого эметип
Üç ay kış, üç ay yaz, üç ay şey.
He, evet.
э, ошого.
Bunların her biri mevsimlere bölünmüş.
Niye sinir ediyorsun beni?
Yaz, kış, ilkbahar, sonbahar gibisinden. Onları temsil ediyormuş. Ayrıca Kırgızistan'ın bayrağında da bu işareti görebiliyoruz zaten.
Çocuklar o.
Evet, kim yeniyor?
Da da da.
Ya sen koturbaysың.
Aha.
Маған қарсы.
Karıştı.
Bozöy'ün içi gördüğünüz gibi bu şekilde. Bu içerisinde şu kısımda dört tane böyle yatay bir şekilde işte bu tahtalarla birleştirdiği çit gibi bir şey kullanıyorlar. O uzun direkler, yani bu bozöy'ün içinde yetmiş beş tane o şekilde yukarısına doğru direkler var. Yani bu yüze kadar çıkıyormuş bu sayı. yüz tane olduğu zaman bundan daha büyük oluyor bozuyu. Sayı arttıkça bozuyu büyüyor, çadır büyüyor. Daha fazla büyük oluyor. Bu şu an dört metrekarelik bir çadır. Oradaki çadırlarda ise galiba şu taraftakinde turistler kalıyor. Diğer yerdeki, e, çadırlarda yerel halk kalıyor. Bunun bir tanesi kalacak yer oluyor, bir tanesi mutfak oluyor, bir tanesi depo oluyor. Genelde tuvaletleri ise burada gördüğünüz gibi böyle yapıyorlar. Yeri kazıyorlar genelde. Yeri işte böyle iki metre, üç metre, dört metre derinlikte kazıyorlar. Orayı tuvalet olarak kullanıyorlar. Genelde geçici olduğu için hemen böyle çukurunu kazıyorlar. İçine yapıyorlar. Sonra işte dolduğu zaman üzerine kapatıp başka yere açıyorlar. Buralarda durum kısacası bu şekilde. İnşallah Kırgızistan'ın, Atayurdu'nun, Atayurtlarının tamamını detaylı bir şekilde gezeceğiz. Hepsini birlikte göreceğiz. Bir sonraki videoda tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın.